Hasseten Allah rızası için El Fatiha.
Bir çok amaçlı salon şeyimiz var. Yer tahsisiyle alakalı. Spor Toto ile ilgili yerimizi tahsis ettiniz. Sağ olun. Kaymakam Bey de siz de başkanıma da sağ olsun bize yardımcılar oldular. Karahüseyin'in çılgın projesi dediğimiz sitelerimizden 3580 metre bir kanal şeyimiz vardı. Ben 2,5 sene önce yeni göreve geldiğimizde dilekçe vermiştim. İçme suyuyla beraber Allah'a çok şükür içme suyumuzu da çıkardık. Pazar günü de ekip geldi DSİ'den. Projelendirme aşamasına geldi. Biz bunu Sayın Vekilim de sağ olsun takip edeceğini söyledi. Eğer o da olursa bizim nacizane Karahüseyin'in çılgın projesi olur. Özellikle çok amaçlı salonumuz için, yani bir toplantı salonumuz yok.
Mahalle programlarımız başladı. Vekilimle dolaşıyoruz. Vatandaşın ihtiyaçları, talepleri hasbihal edip inşallah bugünleri geçireceğiz.
Vatandaşın vergileriyle toplanan bütçe başta olmak üzere vatandaşın işini görmek üzere örgütlenmiş siyasal aygıt olan devlet arasında bağ kurmaktır, köprü görevi görmektir. Burada tabii hizmet alabilmenin en önemli yollarından bir tanesi doğru tespit. Siyaset bir rekabet aracıdır. Bir adavet müessesesi, düşmanlık müessesesi değildir. Rozetler seçimde takılır. Seçimden sonra tek bir rozet takılır. Orada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bayrağı. Onun dışında hiçbir rozetimiz olmaz. Hizmet söz konusu olduğunda biz siyasi görüşlerimizi, rozetlerimizi bir kenara bırakırız. Ahalinin, vatandaşın ihtiyacını görmeye gayret ederiz. İster yerel iktidar olsun, ister merkezi iktidar. Ya benim orada oyum kaç? Ne kadar oy alıyorum? Ona göre hizmet götüreyim mantığıyla bakmamalı. Bu mantık etik olarak, politik etik olarak, siyasi ahlak olarak problemlidir. Onun için ne oy verdiniz de ne istiyorsunuz mantığı siyaseten yanlış bir mantıktır. Siyasetçi rahatsız edilmek için vardır. Bürokrasiyi sıkıştırmamız için sahanın bizi sıkıştırması lazım. O çok amaçlı salonla ilgili de inşallah ben bittiğini zannediyordum süreçlerin. Eğer prosedür tamamlanmadıysa, eksik gedik bir şey kaldıysa bugün hemen ilgili bakanımızla hem Sağlık Bakanımızla hem de Bakan Yardımcımızla görüşür. Tahsisin tamamlanması ile ilgili bütün engelleri aşarız.
Son aşamaya geldi zaten efendim. Evet.
Onun dışında DSİ ile ilgili projeyi zaten takip ediyoruz. Projelendirme aşaması bittikten sonra inşallah ihaleye çıkması ile ilgili de hızlıca ihaleye çıkması ve yatırım planında alınması ile ilgili gereken gayreti de göstereceğiz.
Evet efendim.
Zaten ben DSİ Genel Müdürümüze hayırlı olsun ziyaretine gittiğimde verdiğim dosyada burası da vardı.
Evet.
Arsuz gerçekten güzel bir coğrafya. Farklı kültürlerin birleştiği, iç içe geçtiği bir coğrafya. Ben de burada görev yapmaktan dolayı hakikaten gurur duyuyorum, onur duyuyorum. Bu tip yerler bürokratı güçlendirir. Bizde mesela bir örnek var. Diyarbakır, Mardin filan o bölgeyi yöneten rahatlıkla İstanbul'u yönetir derler. Hakikaten buraya Hatay'ı da sokmak lazımmış. Ben bu kadar olduğunu bilmiyordum. Çok ince dengeleri var. İyi gözetmemiz lazım.